Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. La yestevil qa'idun minel mu'minine gayru ulul zarari vel mücahidun fi sabilillahi bi emvalihim ve enfusihim. Faddalallahu mücahidine bi emvalihim ve enfusihim alel qa'idine derece ve kullen va'adallahu husna ve faddalallahu mücahidine alel qa'idine ecran azima. Sadakallahu lazim. Muhterem kardeşlerim, Nisa suresi 95. ayet-i kerimeden dersimize devam ediyoruz inşallah. Allahu Teala her zaman adildir. Bütün insanlara da adil olarak davranacaktır. Onun için bu ayet-i kerimede de yine bizde adaletli olacağını bildirmekte. Ve bizlere mealen buyurur ki La yestevil qa'idûne minel müminine. La yestevil qa'idûne, oturanlarla eşit olmazlar. Olamazlar. Minel müminin, müminlerden. Kim oturan müminlerle eşit olamaz? Gayrı ulul zarari vel mücahidûne fî sebîlillâhi bi emvâlihim ve enfusihim. Allah yolunda canlarıyla ve mallarıyla cihat edenlerle cihada katılmayıp oturan müminler bir olmaz. Bak.
Gayrı ülü zarar, yani özür sahibi olmaksızın Allah yolunda canıyla, malıyla, bütün gücüyle mücadele eden, uğraşan, savaşan insanlarla Allah'a inandığı halde hiçbir şey yapmadan oturan müminler asla ne yapmazlar? Eşit olamazlar. Oysa ikisi de Müslüman değil mi? Müslüman. İkisi de mümin değil mi? Mümin. Ama Allah'ın adaleti devreye giriyor. Ne yapmıyor? Birbirlerine eşit olamazlar. Yani oturanla yürüyen, yürüyenle koşan Allah yolunda hiçbir zaman ne yapmaz? Birbirleriyle eşit olamazlar. فَضَّلَ اللّٰهُ الْمُجَاهِد۪ينَ بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ عَلَى الْقَاعِد۪ينَ دَرَجَةً. Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad edenleri Allahu Teala oturanlara üstün kıldı. Yani onların mevkilerini, makamlarını, derecelerini ne yaptı? Daha yukarıda tuttu. Tabii ki ikisi de belki cennete gidecek ama cennetin de nedir? Basamakları vardır. Dereceleri vardır. Dolayısıyla ikisi aynı olmayacaktır. Ve kullen ve'adallahul husna. Allah diyor ikisine de cenneti vaat etti. İkisini de cennetine alacak ama birbirleriyle de ne olmayacaklar? Eşit olmayacaklar. Ve fazzalallahu mücahidine alel qa'idine ecran azima. Allahu Teala bu ecri, büyük ecri oturanların üstünde Allah yolunda canıyla, malıyla savaşanlara verdi. Onlara ihsan etti. O en yüce makam. Neydi o makam?
Makam-ı Mahmud mu? Yok. Firdevs cennetler mi hocam?
Evet. Men ve la tekul estaizu billah ve la tekulu limen yuqtelu fi sabilillahi emvat bel ahya'u velakin la teş'urun. Allah yolunda öldürülenlere siz ölüler demeyiniz. Onlar diridirler ve Allah'ın yanında rızıklandırılırlar. Bak, Allah yolunda cihad edenlere diğer ölülerle ne yapmayın? Bir tutmayın, kıyaslamayın.
Bunlar diridir.
Onlar Allah'ın özel misafirleridirler.
Diridir.
Allah onları kendi yanına alıyor. Onun için de onlara öyle bir ihsanda bulunuyor, öyle bir mevki, öyle bir makam veriyor ki diğer bütün müminlerden daha üst, daha kıymetli derece ve makamdadırlar. Derecatin minhu, o dereceler, Allah tarafından verilen o dereceler ve mağfireten ve rahmeten. Allah'ın mağfireti ve Allah'ın rahmetiyle ilgilidir. Zaten Allah'ın rahmeti ve mağfireti olmasa o ödüller verilir, verilmez. Ve kânallâhu gafûren rahîmâ. Allah zaten bağışlayandır, merhamet edendir.
Rahimdir Rahim.
Dolayısıyla Allahu Teala Allah yolunda en küçük bir hareketten yapılan en büyük hizmete kadar hepsini derece derece rahmet ve bereketiyle ne yapıyor? Ödüllendiriyor. Allah'ın en küçük rahmetine, mağfiretine bile nail olabilmek kurtuluşumuz için nedir?
Amin.
Yeterlidir.
Elhamdülillah.
Ne diyorduk burada? Ve kullem vaadallahul husna. Allahu Teala ikisini de cennetine koyacak. İkisini de cennete vaat etti ama cennetteki mevki ve makamları birbirleriyle aynı derecede olmayacak. Bu da nedir? Allah'ın adaletinin gereğidir. Ya nasıl olsa cennete gittim. Allah'a inandım. Peygambere de inandım. Abdestimi alıp namazımı da kıldım. Ne gerek var cihat etmeye? Zaten cennetliyim. Değil mi? Diyebilir insan. İşte Allahu Teala o farkı bile, o adaleti bize gösteriyor. Diyor ki tamam öyle, belki o da cennete girecek, cennetime gelecek ama asla cennette o ikisi ne olmayacak? Müsafi olmayacaklar, eşit olmayacaklar. Mevki ve makamları birbirinden farklı olacak. İnnellezîne teveffâhumul melâiketu zâlimi enfusihim gâlû fîme kuntum. Muhakkak ki canlarını alan melek kimin? Zalimi, zalim olanların, zulmedenlerin, kafirlerin, müşriklerin, münafıkların, aklınıza gelebilecek Allah'a inkar eden zalimlerin canlarını alırken melekler, demek ki can alan melek bir tane değil. Melaiketü dediğine göre melekler onların canlarını alırken diyecekler ki onlara kâlû fîme kuntum.
Nasıl durumunuz? Ne alemdesiniz? Siz ne yaptınız de bu şekilde ölüm size ulaştı? Yani merak ediyor melek. Demek ki onların canları alınırken çok güzel, çok rahat bir şekilde olmayacak ki. Melekler bile hayret ediyor, üzülüyor. Ya oysa siz hani dindar, iyi bir insandınız herhalde. Ne oluyor size? Bu hal ne? Niye bu perişanlık? Niye canınız böyle zor alınıyor? Diye sorduklarında قَالُوا ف۪يمَ كُنْتُمْ. Nasılsınız? Ne durumdasınız? Dediğinde قَالُوا diyorlar ki kunna müstez'afine fil ard. Biz orada zayıf idik. Güçsüz idik. Gücümüz yetmiyordu. Onun için biz böyle olduk. Yani aslında biz çok iyi bir insan olabilirdik ama biz zayıf insanlarıdık. Gücümüz bu kadardı. Dolayısıyla ne yapamadık? Yani hizmet edemedik. Kalu, melekler dediler ki onlara, elem tekun ardullahi vasiaten. Allah'ın arzı geniş değil miydi? Allah'ın arzı geniş değil miydi? Fetuhaciru fiha. Oradan hicret etseydiniz ya. Yani şimdi ne yapıyor? Elin yetmiyor, gücün yetmiyor, imkanın yok. Öbür dünyada kurtarmaya çalışıyor. Yani diyor onlar bize baskı yaptılar, zulmettiler, korkuttular. Biz de inanamadık, iman edemedik veya Allah yolunda cihat edemedik, savaşamadık, mücadele edemedik. O zaman işte imanımız zayıf bir şekilde veyahut da işte kötü bir şekilde canımız alındı, ölüm bize geldi. O zaman niye hicret etmediniz? Niye hicret etmediniz dediklerinde ne diyorlar? Bu yeryüzü geniş değil miydi? Başka bir yere hicret etseydiniz de orada Allah yolunda hizmet edip mücadele etseydiniz. Fe ulaike, işte bunların me'vahum cehennem. Bu şekilde yani hicret etmeyenler, Allah yolunda mücadele etmek için yol aramayanlar gidecekleri yer nereymiş? Cehennem. Ve onların varacakları yer nedir diyor? Cehennemdir.
Ve saat masira, ve gidecekleri yer ne kötü bir yerdir. Kardeşlerim, gerçekten yeri geldiği zaman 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 ne yapıyoruz? Cehennemin kötülüğünden, dehşetinden bahsediyoruz ama Allahu Teala da bizleri uyarıyor. O cehennem çok kötüdür, ne kötü şeydir, ne kötü yerdir. O zaman ne yapın? Oraya varmadan önce bütün tedbirleri alın bu dünyadayken. Elinizde fırsat varken kendinizi ne yapın? Ateşten koruyun. İllel müstezafine miner ricali. Ha, bunların içinde gerçekten güçsüz olanlar da vardır. Az önceki söylenen yalan söyledi onlar. Aslında güçleri, imkanları vardı. Mücadele edebilirlerdi ama Müslüman olmadılar. Allah yolunda mücadele etmediler. Dediler ki biz güçsüzdük, işte müşrikler güçlüydü bize, eziyet ettiler, zulmettiler vesaire. Ve ölümleri korkunç oldu, gidecekleri yer cehennem oldu. Perişan oldular. Ama illa diyor, bunun dışında olanlar da var. Yani kimin onlar? Müstezafine, gerçekten güçsüz olan, hakikaten zayıf olan, miner ricali, erkekler ve nisai, kadınlar, vel vildani la yestedi'une, gücü yetmeyen çocuklar. Hani çocuk nedir? Gücü yetmez. Eti butu nedir ki çocuğun? Onlar nedir? Bunlardan hariçtir. Allahu Teala ne yapmaz? Onları cezalandırmaz. Hileten, hiçbir çare. Burada hile çare olarak geçiyor. Yani hiçbir çareye gücü yetmeyen, kurtuluş yolu bulamayan, hatta hicrete dahi fırsat bulamayan Müslümanlar da vardı değil mi? Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken, ayet biraz da orayla ilgili. Hani gözü açık olanlar, imkanı olanlar hicret ettiler ama Mekke'nin fethine kadar hicret etmeyip de kalanlar da oldu. Geçen dersimde anlatmıştım. Korktular. Çünkü abileri var, sülalesi var, akrabası var, kalabalık insanlar baskı yaptılar, zulmettiler, işkence yaptılar. Hatta iplere, zincirlere vurdular. Hicrete hiç fırsat bulamadılar. İşte diyor ki Allahu Teala onlar sorumlu değildir. Onlar mesul değillerdir. Çünkü onların hiçbir şeye, hiçbir çareye gücü yetmedi. O özellikle çocuklar, çocuk yaşlı olanlar, kadınlar veyahut da erkek de olsa gücü yetmeyenler Allah ne yapmadı? Sorumlu tutmadı. Ve la yehtedûne sebîlâ. Bunlar ne yapamadılar zaten? Hicret etmek için de bir yol, bir çıkar yol bulamadılar. Kurtuluşa eremediler.
فَاُولَٰئِكَ عَسَى اللّٰهُ اَنْ يَعْفُوَ عَنْهُمْ. Allahu Teala'nın bu güçsüzleri, zayıf olanları, kimsesizleri, gönülü Allah aşkıyla dolu olduğu halde güçlerinden dolayı, korkularından dolayı açıklayamayanları Allahu Teala ne yapacaktır? Affedecektir. Ya veyahut da şöyle diyelim, affetmesi umulur. Umulur ki Allahu Teala bu çaresizleri affeder. Ve kânallâhu afuven gafûrâ. Allahu Teala zaten nedir? Çok büyük affedicidir, bağışlayıcıdır. İnşallah bizleri de hata ve kusurlarımızdan dolayı ne yapar? Bizleri de bağışlar. Ve men yuhacir fî sebîlillâhi. Kim Allah yolunda hicret ederse yecid fil ardı muragamen kethiren ve sa'aten. Yeryüzünde gideceği çok yer bulur. Hani ne diyorlardı? Biz güçsüzdük, imkansızlık, yalan söylüyorlardı değil mi? Nereye gideceğiz veya ne yapalım? Hani şimdi diyoruz ya, Gazze'de, işte ne bileyim Suriye'de, Irak'ta, Doğu Türkistan'da, dünyanın birçok yerinde gerçekten çaresiz olan insanlar var. Ya ben onlara yardım etmek istiyorum ama elimden bir şey gelmiyor ki. Değil mi? O zaman da aynı şekilde diyorlar. Allahu Teala ne diyor? Eğer ki diyor siz isterseniz bir yolunu bulursunuz veyahut da Allahu Teala size ne yapar? Bu konuyla ilgili önünüzü açar, bir yol verir. Yani yeryüzü geniştir. Eğer siz böyle bir şey gitmek ister de niyetlenirseniz birçok yer ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Allah'ın yeryüzünde gidilecek birçok yeri vardır. Ve men yahruc min beytihi, bu niyetle, yani Allah yolunda mücadele etmek, Allah yolunda hizmet etmek niyetiyle ve men yuhacir fi sebilillahi yecid fil ard muragamen kesiren vasiaten. Eğer ki bu şekilde evinden çıkar ve men yahruç min beytihi muhaciren, hicret etmek için evinden çıkar, ilallahi ve rasulihi, Allah'a ve peygamberine, Tümme yudrikül mevtü, bu niyetle evinden çıktı. Fakat ömrü kafi gelmedi. Yudrikül mevte, ölüm onu yakaladı. Bu yolda ölürse fakat veka'a ecruhu alallah. Allahu Teala ne yapar? Onun mükafatını eksiksiz verir. Yani ilk başta demiştik ya, Allah yolunda canlarıyla, mallarıyla cihat edenlere ne diyordu Allahu Teala? Cennetin en üst derecesinde veyahut da diğer bir deyimle Allah kendi huzurunda, kendi makamında onları ne yapacak? Misafir edecek. Eğer ki bu insanlar da Allah yolunda cihat, Allah yolunda mücadele etmek niyetiyle evinden çıktı ama ne yapamadı? Ulaşamadı. Yolda ne yaptı? Ölüm geldi, vefat etti. Ve Allahu Teala onlara da diyor eksiltmeden diğerlerine vermiş olduğu tam olarak sevap verecek. Yani onların sevabını ne yapmayacak? Kesmeyecek, eksiltmeyecek. Cihat ve hicret sevabını onlara da verecektir. Allah'a da yakışan budur diyor. Ve kâ yecruhu alallah. Allah mükafatını vermek düşer. Yani Allah bunu ne yapar? Yerine getirir. Ve kânallâhu gafûren rahîmâ. Demek ki Allah merhamet edendir, bağışlayandır. Herkesin niyetini, yönünü bilen, her şeyi niyetine göre, hareketine göre de değerlendirendir. Onun için aklımızdan geçiren şeyleri, yani Allah'ı aldatmaya ve kandırmaya asla ne yapmayalım? Kalkmayalım. O zaten bizim niyetimizi en iyi bilendir. Sevgili kardeşlerim, yeni bir konu namazla ilgili. İstersen bu ayeti de okuyayım. Gelecek hafta açıklamasını yapalım. Ve izâ zarabtum fil ardı. Eğer ki diyor yeryüzünde yolculuğa çıktığınızda feleyse aleykum cunahun, size bir günah yoktur. Size bir sorumluluk, herhangi bir vebal yoktur. Ne de yoktur? En taksuru mines salat. Yani namazı kısaltmanızda. Şimdi biliyorsunuz iki şekilde namazını yapabiliyoruz, kısaltabiliyorduk. Biri seferi olduğumuzda, birisi de Allah yolunda savaşa çıktığımızda.
Bunun sebebi nedir? İşte yolculuğun külfeti, evinden, barkından uzaktasın, imkanların yok. Bu sebepten dolayı ne yaparsın? Namazlarını kısaltarak kılabilirsin. İn hıftum, eğer korkarsanız en yeftinekumüllezine keferu. Yani düşmanlarınızın veya o kafirlerin size yolda, yolculukta önünüze çıkmasından, size zarar vermesinden, size zulmetmesinden korkacak olursanız ne yapın? Namazlarınızı kısaltın. Yani 4 rekat namazları 2 rekat olarak kılın. İnnel kafirine, muhakkak ki kafirler, kânû lekum aduven mübînâ, sizin apaçık düşmanınızdır. Dolayısıyla onların şerlerinden ne yapmazsınız? Emin olmazsınız, olmayın da. İşte gelecek dersimizde inşallah namaz konusunu anlatacağız. Yani düşman karşısında savaşta veyahut da yolculuğa çıktığımız zaman namazları niye kısaltıyoruz, niye iki rekat kılacağız? Onların üzerinde duracağız inşallah. Allah namazlarımızı ve